Günümüz toplumunda en sık görülen hastalıklarından biri olan bel fıtığı hakkında bel fıtığı nedir, sebepleri nelerdir, tedavi yöntemleri nelerdir gibi soruların cevaplarını Denizli Cerrahi Hastanesi doktorlarından Profesör Doktor İlker Solmaz açıkladı.
Vücudumuz omurlardan oluşuyor. Yani omurgamız ve bunların e, omur dediğimiz kemik yapıları bunun birleşmesiyle oluşuyor ve bunlar arasında, omurlarımız arasında şu gördüğümüz disk yapılarımız var. İşte bu disk yapılarının zaman içerisinde yıpranmasıyla ya da bir basınç artışı, zorlanmayla e, yapısını boz, e, bozup o kapsül dışından bu jelatin kıvamındaki maddenin dışa doğru gitmesi ve sonuç itibariyle burada görüyoruz. Bu sarılar sinirlerimiz olduğunu şematize ediyoruz. Bunlara dokunması sonucu oluşan e, tabloya verilen isim.
Hastaların genelde bel ağrısı, kalça ağrısı, ayağa kadar giden bir uyuşma gibi tipik şikayetlerle başvurduğunu belirten Profesör Doktor İlker Solmaz, hastanın genel anlamda kapıdan girdiğinde belirtileri belli ettiğini söyledi.
Bel ağrısı, kalça ağrısı, bacağa vuran, ayaklarına kadar inen ağrı, uyuşmadan bahsederler. Ee, bazen bu semptomların hepsi bir arada olabiliyor. Bazen sadece kalça e, da yoğunlaşabiliyor.
Günümüz teknolojilerinin artmasına dikkat çeken Profesör Doktor İlker Solmaz, tanı koymada kullanılan en yaygın cihazın M R cihazı olduğunu belirterek röntgen ve tomografinin M R kadar yardımcı olmadığını fakat M R ve tomografinin koordineli kullanıldığını dile getirdi. Hastaların tipik şikayetlerini anlatan Profesör Doktor Solmaz, toplumda doğru bilinen yanlışların olduğunu ve kaygının insanlar arasında yaygın olduğunu dile getirerek şunları söyledi.
Sakın ameliyat olma, felç kalırsın. Ee, sakın şöyle platin taktırma, şu olursun. Bunlar aslında e, bir hasta bunu daha önce olmuş, diğerine akıl veriyor. Bu doğru değil çünkü her fıtık, her ameliyat her kişide aynı değildir. Kimisine tek seviyede fıtık yaparsınız, kimisinin iki üç seviyesi e, içine alacak bir fıtık vardır. Kimisinde platin kullanılır, kimisinde kullanılmaz. Ama tabii başlık bel fıtığından ameliyat oldum olunca e, bu hepsi kötüye doğru yorumlanıyor.
İşin cerrahi kısmının kendisine ve meslektaşlarına ait olduğunu söyleyen Profesör Doktor Solmaz, ameliyat sonrası hastanın kendi kendisinin doktoru olması gerektiğini vurguladı.
Buna benzer o kırık, çıkık, çekici, e, değişik tedavi, ben bile hala birçoğunu bilemiyorum, ismini aklıma gelmiyor ama lütfen bu tedavileri e, bilen kişiler, yani profesyonel kişiler yapsın. Bizde omurgada her şey Komşumda da vardı, şöyle yaptılar, geçti değil. Çünkü her şey farklı, her insanın bünyesi farklı, her insanın e, fıtıktaki yeri, yerleşimi farklı. Ameliyattan sonra e, biz ne kadar her şeyi dört dörtlük de yapsak, hasta aa ben çok iyi oldum, bütün ağrılarım geçti değil. Çok erken aşamada normal eski hayatına dönerse işte o zaman tekrar sıkıntılarla karşılaşabiliyoruz. Bu işin tek korunma yöntemi düzenli egzersiz, ağır e, yük, ağır iş, ağır kaldırma gibi işlerden uzak durma ve kilo almama. Yapabileceği en basiti mesela yürüyüş. Herkesten yapabilmesi mümkün oldukça istediğimiz yüzme. Bu iki e, egzersiz bile, ki yürüyüş tek başına bile yeterlidir. E, yeterli çünkü hem kaslarımızı güçlendiriyoruz hem kilo almamıza engel oluyoruz.